80 yaşındayım. İş bulsam inan ki çalışacağım. O yani acımızdan ölüyoruz ya. Emekli yok. Ev kira.
Bu zamanaca niye ev almadın dayı?
Yaşlı maaşına. Ya alamadım.
Niye almadın?
Sorma.
O zaman köyden gelmeyeceksin. Oradaki evini kullanacaktın.
Sorma. Hemşerim.
Yani emekli ev almadıysa var.
Çalışmadık adam değilim. Çalışmadık adam değilim ben.
Var.
26 lira olmuş mazot, haberin var mı?
Ben çalışmadık adam.
He, 26-29 buçuk olmuş mazot. Köylü ne yapsın?
Sütte 8 lira satıyor. Buğday 7, buğday 7 liraya satacak.
Üretici de kaç para yapıyor? Üretici kaç paraya satıyor?
Muhakkak cebin dolu senin.
Yok dolu değil.
Cebin dolu.
Yok öyle değil.
Neyle geliyor buraya?
Muhakkak yardım ediyor sana.
Markete süt neyle geliyor?
Ha?
Sayın amca, süt markete süt neyle geliyor ya?
Senin. İnan ki cebini dolduruyor. Benim emekli yok.
Suyla mı geliyor?
80 yaşındayım diyorum ya. Hemşerim acımızdan ölüyoruz. Tenceremiz kaynamıyor. Ne bileyim ben yol parası bulamıyoruz buralara gelmeye. Çok kötü durum.
Bu yaştan sonra ne iş yapabilirsin amcacım sen?
Durumumuz kötü, anlayacaksın. Anlayacaksın kötü.
Bu yaştan sonra sen ne iş yapabilirsin dayıcım?
Ne yapayım? Ne yap? Az mı kalayım? Az mı kalayım? Hiç değilim bir şuraya oturup bir şeyler satayım. Bıraksınlar da onu da bırakmıyorlar. Oldu yavrum. Başka diyeceğim yok.
Bu ülkede insanlara 20 senede 3 şey öğrettiler. Maşallah, inşallah, şükür. Ya arkadaşım onu bırak ya. Allah herkesin inanıyor.
Emniyet aç aç, niye şükür ediyorsun sen?
He.
Neye? Ne şükür ediyorsun?
İnsanlar Allah'a da biliyor, kitabı da biliyor, Kur'an'ı da biliyor, namazını da biliyor. Bunlarla insanı avutmaya değil. Üretim, üretim, üretim. Bugün Ukrayna, Moskova savaşta bizim ülkemiz sallanıyor. Hayırdır ya? Ne oldu yani, ne oldu? Bugün daha dün buğdayı açıkladı, 6,5-7 lira kira verdi. Mazotun litresi kaç para oldu ya? Sen ya bu adam ekecek biçecek kaç para alır o zaman bu mazot, ne olur acaba? Tarım bitiyor diyoruz, işte çiftçilik bitiyor, şu bitiyor. Buraya bedava mı geliyor süt ya? Uçakla mı geliyor, suyla mı geliyor bu süt, yoğurt? Markete mazotla geliyor. Malzemesi dersen sitelere arabayla geliyor. Her yere arabayla geliyor. Ya bu böyle olduğu sürece insanlar biraz artık şükürcükten vazgeçsin, biraz eleştirmeyi ve bulunduğu hangi parti olursa olsun ben önemli demiyorum, eleştirsin. Yakasından silksin böyle arkadaşım. Ne oluyor bu ülkede? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ama bazıları onu yapamıyor. Yani kendi partisine toz konduramıyor.
Şimdi ben dedim ya bir önce, üç şeye irade edersen edemezsin. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Arkadaş biraz önce ne güzel konuştu. Benim tek bir liderim var. Başkanım bak Mustafa Kemal Atatürk. Benim reisim o. Başka reis tanımam ben.
Evet.
Ha. Onun için de kusura bakmasınlar. Adam 80 yaşında mı ev alamamış. Alamamış. Ne yapsın adam? Hırsızlık mı yapsın? Soysun mu? Çalsın mı? Fakir çalmasını bilmediği için çalıyor.
Bir de pahalı nerede, pahalı nerede var? Her ülkede var mı yok pahalılık?
Her ülkede pahalılık var mı yok mu? Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da var mı?
Şimdi peki bugün sabahleyin haberlerde dinledim. Bir Almanya'da asgari ücret kaç saat, kaç para, Türkiye'de kaç para? Bir asgari ücretin saati 12 euro saati.
Ya sen şu mazotu nerede alıyorsun mazotu? Nerede alıyorsun?
Bugün ülkede nereden alıyorsun?
Mazotu nerede alıyorsun? Nerede?
Nereden mi alıyorsun?
He, nerede alıyorsun mazotu?
Nereden alacaksın?
He.
Arabamız yok, bilmiyoruz.
Ya ülkede zaten normal tabi.
Normal mi karşılıyorsunuz?
Nasıl? 29 lira normal mi dayı ya?
Basbayağı normal.
Nasıl normal ya?
Türkiye zaten vergiyle geçin. Hemşe neyin var sen Türkiye'de ya?
Her şeyim var.
Doğalgazın var mı? Petrolün var mı?
Var. Hepsi var.
Nerede var?
Çıkarsın abi.
Doğalgaz nerede var?
Abi çıkarsın.
Üstünü betonla kapattılar hemşerim. Doğuda kapattılar betonla ya.
Kapatmasınlar niye? Niye çıkaramıyor?
Nerede var? He?
Niye çıkaramıyor?
Az kaldı 23'te Lozan Anlaşması bir her şey meydana çıkar hemşerim.
23'e bir şey yok baba.
Lozan senin millet sınırı arkadaş
Öyle bir anlaşma yok.
He.
ya. Sen Lozan'ı inkar edemezsin ya.
Pahalı her yerde var hemşerim. Öyle
Lozan'ı inkar edemezsin sen ya.
her şey buna atmayacaksın hemşerim. Her şey buna atma.
Lozan'ı inkar edemezsin ya. Lozan senin millet sınırı.
Öyle tabii ya.
Abi millet tanınmış bir ülke ya.
Ülkede, Avrupa ülkede her yerde pahalılık var mı yok mu?
Lozan ya. Kaldır bakalım.
Bu kadar var mı ben sorayım size. Bu kadar pahalı mı Avrupa ülkelerinde de?
Hem de buradan geçkin var hemşerim. Buraya geçkin var.
Emekli misiniz abi?
Emeli değilim.
Peki sen bir Avrupalı bir koyduğu maaşla Türkiye gezdirdin.
Değilim emeli hemşerim. Yine de rahatsın, yine de rahatsın hemşerim. Şöyle bana bir kötü araba bulsana.
Nereden hatırmış ya? He?
Öyle bir kötü araba bana bulsana bir.
Ya arabaya mı? Adamlar ihtiyaç araba ya.
He. Bizde şükür yok hemşerim. Şükür bizde yok.
Ne demek şükür ya?
Yok şükür bizde hemşerim.
Ya 2500 lira ne şükür edecek ya?
Onu bir geç.
Yani mi? Açsın aç.
Bizde şükür yok.
Karnın doymuyor.
Ha.
Millet aç abi.
Her şey aç dersin hem.
Aç abi bak.
Hele bir git.
Millet ama
Ya
Hele git halın içine
Türkiye
2500 lira ne şükür
giremiyorsun hemşerim.
Tayyip
ediyor arkadaş?
He.
zaten Tayyip Erdoğan Türkiye'yi soğan çevirdi. Millet aç. Daha ne şükür diyoruz ya?
Şükür yok bir şey yok hemşerim.
O da fırlamış.
Hep bana Rab. Abi ayağın taşa değ zaman bunu atıyorsun. Kalbini yolla.
Abi ben dedim ya ben AKP'ye oy atmadım ya.
Kalbini kalbini hemşerim. He.
Attı kimse attıramaz.
Bana okuturma onu. Bana okuturma.
Bunu işte sizin gibi adamlar AKP'ye oy atıyor.
Ülkede herkes kriz ona tamam. Biz hemşerim dinle, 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 dinle. Pahalılık var, biz onu inkar etmiyoruz. Ama her tarafta var hemşerim.
Millet de ben Tayyip Erdoğan
Her tarafta var. He, sağ onu boş, boş.
sandığa oy atma atıyoruz abi.
Anlatacağım bak kesmeyin.
Onları boş.
Neyi boş? Ben öğretmenim, neyi boş?
Benim külahımı anlat, külahımı anlat. Her yerde var.
Senin rahatın tuzun kuru bak.
Niye? Bunlar işte.
He,
Bunları
Görüyor musun?
benim hiçbir şeyim yok.
anlatacağız. Niye şuramı anlat?
O zaman şükür size.
Şeytan olsa bir şeyim yok hemşerim. He, biz de abi tam her ülkede var, kurban oldum.
Onları anlatacağız. Ya tamam ülkede var, yok demiyorum.
Ya sen neyle geçiniyorsun ya? Sen neyle geçiniyorsun? Mazotun yok, elektriğin yok. Bir sada vergiyle geçiniyorsun abi.
Biz emekliyiz hemşerim.
Tamam emeklisin.
Emekliye param veriyorlar.
Tamam doğru emeklisin. Bir dakika. Adam hastane var ya. Ambulans abim yine de bize şükür yok bir defa hemşerim ya.
Lira alıyor.
Yok.
1000 lira ev kirası veriyoruz.
He. Ayağın taşa değ zaman hükümet, hükümet, hükümet.
Allah Allah. 1000 lira ev kirası veriyoruz.
Bu adam liderdir hemşerim.
300-400 lira elektrik parası.
Hiç bana okuturma.
Emekli olan.
Lider bu adam. Ben bu adamı atmayın.
Onu işte Türkiye düşürecek, onu dedi Türkiye düşürecek.
At. Neyse bu gitsin zaman.
Tamam.
Sana da yemin ediyorum vallahi bu giderse
Emekli adamlar var, kirada oturuyor. 2500 nasıl geçinsin?
la bir dinle hemşerim ya.
Bu giderse eviniz gider, barkınız gider. Zihniyet bu.
Dinle dinle.
Abi bak bak.
Vallahi bu adam giderse Türkiye'yi dörde böler dörde.
Nasıl gidecek abi?
Onu ben
Türkiye karışır, Türkiye karışır abi, Türkiye karışır.
Diyor ya, giderse zihniyet bu.
Sen Suriye dönersin Suriye, kusura bakma.
Bak sen diyorum ki adam ev kirası olan adamlar var. 2500 adama nasıl, 2500 nasıl geçinsin ya?
Tamam, teşekkür ediyoruz. Tamam, fazla kalabalık olmasın.
Ben okutuyorum hemşerim.
Tamam.
Sen kimi okutuyorsun abi?
Bitti. Ben herkesi okutuyorum.
Lan git Allah'a diyorsan ya, karnın aç, burnun aç.
Basbayı okutuyorum ben. Bas. Kim?
Sizin abi.
Ekonomi bana sorarsan bitik. Yani ekonomide insanlar sıkıntı çekiyor, stres çekiyor ve gündelik hayatında adam kazandığı parayla kendi işlerini, kendi gündelik hayatını idame ettiremiyor. Yani devam ettiremiyor, öyle söyleyeyim sana. Bana sorarsan şu anda Türkiye'nin ekonomisi de gidişatı da hiç olumlu değil. Yani ben öyle görmüyorum. Çünkü üniversite okuyan insanlara da bakıyorum. Üniversite okuyan insanların da tek bir derdi var. Yurt dışına kaçmak, yurt dışına gitmek. İmkanı olan insanlar yurt dışına gitmek istiyor. İmkanı olmayan insanlar da burada zaten bizim işimiz bölündü. Yani dışarıdan insanlar geldiği için Suriyeli olsun, Afganistanlı olsun bu insanlara iş imkanı veriliyor. Çünkü sigortasız çalışıyorlar. Daha az paraya çalışıyorlar.
Siz çalışıyor musunuz?
Yok abi, ben işsizim. Yani neden işsizsin diye sorarsan o insanlara daha sıcak bakıyorlar. Sigorta yapmamak için, daha az para vermek için ve daha çok çalıştırmak için. Şu anda dışarıda lastik de plastik bir şeyler de toplayayım desen abi Suriyeliler veya hani diğer insanlar zaten bu işleri kapmış durumda. Bizim şu anda mesela ben lise mezunuyum. Üniversite okuyacak param yok, açık konuşayım sana. Üniversite okuyacak param olmadığı için para kazanayım, çalışayım diyorum. Kazandığım para da bana yetmiyor ki evime nasıl yetsin mesela. Kirada oturuyoruz abi. Kirada oturduğumuzda biz 1700 lira kira veriyoruz. Yani 1700 lira kira veriyoruz da çok lüks bir ev değil. Ev kiraları bu derecede. 1700 lira vermediğin zaman ailenle kalabileceğin bir ortam yaratamıyorsun. Ve bu parayı verdiğin zaman da sen 2000 lira zaten kiraya vermiş oluyorsun. Yol parasıydı, senin evinin gideriydi, işte ne bileyim doğalgazı, faturaları diyeyim ben sana. Faturalarını ödediğin zaman senin en kötü 7000 lira paran olması gerekiyor. Ve 7000 lirayı da şu anda lise mezunu insana söylediğim gibi sigorta yapmaktan çekinen insanlar yapmak istemiyor, vermek istemiyor.
Her şey silsile diyorsun yani kardeşim.
Yani aslında bana göre, bana soracak olursan Türk ekonomisi şu anda çok kötü bir sıkıntıda. Bu Türk ekonomisinin kurtulması da normal bir hale gelmesi de en az 10 sene alır diyorum ben, bana sorarsan.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Eyvallah.